Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin eşrefil halqi ve seyyidil murselin. Allahümme inna nes'eluke bi nuri veçhillahil azim ellezî mela'a erkâni arşillahil azim ve kâmet bihi avalimillahil azim. En tusalliye ala seyyidina Muhammedin zil kadril azim bi kadri azameti zatillahil azim fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma fi ilmillahil azim. Tazimen li hakkike ya Mevlana ve seyyidena Muhammedun ya zel hulukil azim. Allahümme salli ve sellim aleyhi ve ala alihi ve ashabihi mislu zalike ya Rabbel alemin ya erhamer rahimin. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimizin öğrettiği meşhur dualarındandır. Hacca gidenlerin de hepsine o dua tekrar ettirilir. Seyyidina İmam-ı Azam Hazretleri de ömrünün sonunda nesi var nesi yoksa hepsini satmış, gitmiş Beytullah'ın bekçisine teslim etmiş. Bana Beytullah'ın kapısını aç, iki rekat namaz kılayım. Öyle olmuş. İçeride kılmış ve şu duaları etmiş. Subhaneke ma arafnake hakka marifetik. Ya Rabbi, seni noksan sıfatlardan tenzih ederim. Biz seni layıkıyla bilemedik. Subhaneke ma abednake hakka ibadetik. Ya Rabbi, biz sana layıkı veçile kulluk edemedik. Subhaneke ma zekernake hakka zikrik. Ya Rabbi, biz seni hakkıyla layık olduğun gibi zikredemedik. Subhaneke ma şekernake hakka şükrik. Sana layık olduğun veçile şükredemedik. Uzar gider. Menkıbesinde yazan zatlardan Allah razı olsun. Hatiften bir nida ona şöyle seslendi. Ya İmam, beni layıkıyla bildin, layıkıyla kulluk ettin, layıkıyla zikrettin, layıkıyla şükrettin, senden razıyım. Ve senin mezhebine riayet edenleri de senin hatırına affettim. Bu müthiş bir müjde. Şimdi hocamızın dediği gibi biz neredeyse 3 aydır burada sizinle de sohbet ettik ama Allah garibi rahmet etsin, bir hastanede 2 ayda yaşlı bir hanım 3 ameliyat geçiriyor. Kolu bir kırıldı, öbür kolu bir kırıldı, arkasından bacağı kırıldı. Velhasıl netice demek öyle olacakmış. Cenazeyi götürdük. Bizim memleketin usulü güya 3. gün, 3 gün taziyeye oturuyoruz. Taziye evleri var. 3. günde bir mevlüt okutarak akşamlara kadar her gelen bir Kur'an-ı Kerim okur, dualar edilir, dini konuşmaları yapılır. Efendim, mevlüt okutarak taziye günümüzü kapatacaktık ama 3. güne girmeden Cenab-ı Hak deprem verdi.
Saat tam kaçtı bilmiyorum. İşte 3'ü bilmem kaç geçiyordu. Kalktım, kollarımı sıvadım, abdest alacağım. Bir gürültü başladı. 4. katta oturuyorum. Başladı ama yaklaşık 300 metrekare bizim evin iki daire oturmuş, merdiven şeyiyle beraber, boşluğuyla beraber 300'e yakın, o kadar yok da. Bizim daire sanki bir tesbih sallar gibi Cenab-ı Hakk'ın azameti kibriyası. Bizim daire değil, Diyarbakır'dan Adana'ya kadar, Hatay'dan Sivas'a kadar bunun içinde dağlar var, denizler var, göller var, barajlar var. Bir azameti ilahi, adeta Allah'ın celaliyle yüz yüze geliyorsun. Beşeri güçlerin hepsi sıfır. Bunların hepsi bitiyor. Allah'la yüz yüzesiniz. Yaşamak, şahsen benim yaşamam bir mucize. O arada büyüklerden öğrenmişim, bunu unutmadan size de söyleyeyim. Böyle büyük hadiselerde ne kadar gücüm çıkıyorsa o kadar ezan okumaya başladım. Benim o şekilde ezan okumam hayati tehlike. O hayat hatırında kalmıyor. Bütün varlığınla ve tebettel ileyhi tebtila. Bütün varlığınla Allah'a yöneliyorsun. Çünkü başka hiçbir kuvvet yok arada. Hiçbir kuvvet sizi kurtaramaz. Mümkün değil. Allah'la yüz yüzesiniz. Ezan okudum. Arkasından en çok söylediklerimden biri şudur. Ya Erhamer Rahimin. Ey merhametlilerin en merhametlisi. İrhamna. Bize merhamet et. Verham ümmete Muhammed. Habibin Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetine acı. Çünkü ondan başka acıyacak ve merhamet edecek hiçbir kuvvet yoktur. Sonra çok da sizi yormayayım. Şu anda Kahramanmaraş 500 bin nüfuslu Büyükşehir Belediyesi olan bir şehir. Çevresiyle beraber milyona dayanan, şu anda yıkılmayan binaların sahipleri kapıdan içeriye giremiyor. 4'te 3'ü zaten yıkılmış. Böyle yıkılmayanların da çoğu çatlamış, onlar da mecbur yıkılacak. 10 seneyi bulur deniliyor temizlenmek, yerini inşa etmek, ne olacaksa. Ve insanlık tarihinde en az 100 seneden beri böyle bir afet olmamış. Biz şahsen akrabadan birisinin bağ evine sığındık. Şu kadarcık bir odada 6-7 kişi, bizimki lüks bir şeyle, sobayla, teneke sobayla 2 gün nöbet tutarak. Hava çok soğuk, kar bastırmış. Bir de bizim 12 Şubat Kahramanmaraş'ın kurtuluş günüdür. Fransızlar gidecek. Her sene tarihin değişmez kanunu. Maraş'ta 12 Şubat'ta kar yağar, Fransızlar donar, çeker giderler. Bir kısmı geberir, Maraş'ı istila etmişler. Efendim, bir kısmı da donarak ölürler. Böyle bir tecelliyle karşı karşıya oluruz. Kar da bastırıyor, rüzgar da bastırıyor. Devamlı şuna yalvardık. Ya Rabbi, biz bir teneke sobayla da olsa buraya sığındık ama alemin sahibi sensin. Aklıma gelen şey şudur. Telefonuma göndermişler. Bir paşanın çok sevdiği bir koçu varmış. Koç.
Koçun bir hastalığı var. Böyle koyunun arkasına, kuyruğuna benzeyen bir şey gördü mü var gücüyle toslarmış. Bir kazığa bağlamışlar. Fakat hanımefendi de orada koyundan tarafı arkasını dönmüş bir iş yapıyor. Şeytan gitmiş, bağışlayın, onun ismi buraya lazım değil ama bir maksatla söylüyorum. Kazığı biraz gevşetmiş. Koç da var gücüyle hanımefendiye bir tane vurduğu gibi işini bitirmiş. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Hanımefendinin kardeşleri gelmiş, sen bizim bacımızı öldürdün, koçu kesmişler. Arkadan paşa gelmiş, siz benim koçumu nasıl kesersiniz diye üç kardeşi varmış, üçünü de vurmuş. Biri melun şeytana demiş ki, yahu şu yaptığın işe bak, ne kadar tehlikeli bir iş yaptın. Gülerek demiş ki, ben sadece bir kazığı biraz gevşettim. Buraya gelecek kadar da sıhhatli değildim doğrusu. Çünkü ta Kahramanmaraş'tan çıktık yola. 2-3 aydır yorgunluk iyice bitirmişti. Efendim Ankara'da mecburen dinlenerek öyle geldik. Ankara'dan çıktık. Bu yolda da karlar yağıyor. Şimdi Hazreti Pir diyor ki, kainatın en şerefli mahluku Hazreti insandır. Ama en tehlikeli kafiri de Hazreti insandır. O hazret değildir yalnız. Hazretliğini yitirmiş. Maraş'ta ortalık can derdine düşmüş. Televizyonlarda izlediniz. Siz izlediniz, biz izleyemedik. Çünkü telefonlar çöktü, elektrikler kesildi, doğalgazlar bitti. Kimse kimseyi aramıyor, kimse kimseyi soramıyor. Aramıyor değil, arayamıyor. Arayanlar ulaşamıyor. Yani İstanbul'da sadece İbrahim Hoca'ya bir fırsat hasıl oldu. Dostlarıma bildir dedim. Biz ailecek emniyetteyiz. Bizde bir şey yok. Sıkıntı var ama emniyetteyiz elhamdülillah. Yani can kaybı yok. Şu anda kaç tane ölü var belli değil. Efendim, fakat bir şey daha var. Organize çok önemlidir. Şu anda İbrahim Hoca'dan duydum, gençlerimiz gidiyor. Gitseler de işe yaramazlar. Herkes o yıkım içerisinde ne yapacağını tam bilemiyor. Bazı şeyler var ki ulaşıyorsun, beşer gücüyle olacak iş değil. Dev makinelerle olacak işler. Efendim, adam canlı ama kurtaramıyorsun. Dev bir makine onu kaldıracak. Sonra yardımlar. Mecburen işte arkadan geliyor haberler. AFAD el koymuş, arkasından ordu el koymuş. Çünkü bu arada yeryüzünün en tehlikeli mahluku insandır dedik ya. Biz oradayken adam AFAD elbisesini giymiş, megafonlarla ilan ediyor. Uzaklaşın evlerinizden, büyük deprem gelecek. Niye böyle ilan ediyor? Millet evden uzaklaşacak da kendi de gidecek, ev soyacak. Bundan tehlikeli bir hayvan olur mu? Hayvanlar Mahkemeye versem suçlanırız. Hayvan da değil. Çok aşağı bir mahluk artık. İnsanoğlu Allah'ını yitirdi mi insandan tehlikeli bir canavar yoktur. Allah nefsimize fırsat vermez. O yüzden Hazreti Pir'in bir cümlesini bari söylemiş olayım. Maksat ruhaniyetinden müstefid olalım. Diyor ki insan yaratılışı itibariyle ya Allah'ın halifesidir ya da şeytanın halifesidir. Allah'a halife olmak üzere yaratılmış. Meleklerle istişare etti. Kendime yeryüzünde bir halife yaratacağım. Ne diyorsunuz dedi. Meleklerin önüne DNA'yı koydu, insan projesini. Gözle görülmeyecek kadar küçük bir zerre koydu içine. Melekler okudular. Dediler ki ya Rabbi bunu yaratma. Bu çok tehlikeli bir şey. Bu yeryüzünde kan dökecek. Bu yeryüzünde zina edecek. Bu yeryüzünde yalan söyleyecek. Bu yeryüzünde faiz yiyecek. Bu yeryüzünde şunu yapacak, şunu yapacak. Yaratma bunu dediler. Cenab-ı Hak sizin bilmediğiniz var dedi. Şimdi şeytanın halifesi olmak var ama Allah'ın halifesi olmak da var. Cenab-ı Hak kendine halife olanlardan eylesin. Allah'ın halifesi nasıl olunur? Farzı yaparsın, vacibi yaparsın, sünneti yaparsın, müstahabı yaparsın, mekruhtan korunursun, haramdan korunursun, müfsitten korunursun, mübahı da istikamet dairesinde yaparsın. Cenab-ı Hak buyuruyor ki böyle yapanların neticede onları kendime o kadar yaklaştırırım ki Allah zaten yakinin yakini. Ona kimse yaklaşamaz. Uzak değil ki yaklaşasın. Şimdi o deprem anında merdivenden iniyorum. Vücudumun bütün zerresiyle bağırarak ezan okuyorum. Bütün dairelerdekiler duyuyorlar. Şimdi ezanı ben nereye okuyorsun ezan? Depremi yapan da Allah. Ve akimul vezne bil kısti ve la tuhsirul mizan. Rahman suremizin 9. ayeti. Cenab-ı Hak emrediyor ki adaletin terazisini bozmayın. Ekolojik dengeyi bozmayın. Ve la tuhsirul mizan, terazide hasar yapmayın. Bir manası bu. İkinci manası Allah'ın koyduğu düzenden bir harfi değiştirseniz denge bozulur. Değiştiremezsin. O kadar depreme rağmen adam oturuyor, yalvarıyor, Allah'ım yardım et. Ezan okunuyor, namaz yok. Allah esirgesin. Peki kardeşim, ne zaman namaz kılacağız? Biraz evvel İbrahim Hoca insanın şerefini okudu. Hamele-i arşı taşıyan melekler, hamele-i arşı taşıyan melekler müminler hakkında, müminlerin geçmişleri hakkında, müminlerden sonra gelecekler hakkında istiğfar okurlar. Ya Rabbi onları cehenneminden koru diye Cenab-ı Hakk'a niyaz ederler. Yukarıda mele-i alada programlar yapılıyor. Yeryüzünde bir vakit namaz terk edilse orada şeriattan bir taş düşürenin yerine başını koyarlar diyor ecdadımız. Biz şeriatın kökünü kaldırmışız, Allah esirgesin. Türkiye'de çok büyük sıkıntıların içerisindeyiz. Allah milletimizi uyandırsın. Bizim her şeyimizi değiştirdiler. Her şeyimizi değiştirdiler. Bu değiştirilen şeylerin tamamı yerine koyulmadan Cenab-ı Hakk'ın ikazı. Ya aslınıza dönersiniz ya ben sizi döndürürüm. Döndürürümden kast nedir? Bazı ilimler var ki oraya bizim ilmimiz ulaşmıyor. Ulaşmamız mümkün de değil. Nedir o? Cenab-ı Hak Adem'i yarattı diyor Kur'an-ı Kerim. Adem'in sulbünü zahrına yerleştirdi, sırtına. Nedir? Covid yaşadık güya. 3,5 gram bir Covid'le bütün dünyayı kastı kavurdu Cenab-ı Hak. Adem'in sırtına kudret elini koydu, sıvadı, bir avuç aldı buraya koydu. Bunlar cennetlik dedi. Kim olduğumuzu bilmiyoruz. Ama Adem'in sulbünden gelenler, cennetlikler. Sonra bir kere daha sırtını sıvazladı, aldı. Bunlar da cehennemlik dedi. Kimdir bilmiyoruz. Ama bir şeyi Peygamberimiz haber veriyor. Ezelde galu belada bütün ruhlar bela dedi diyoruz. Biz demiyoruz. Kur'an-ı Kerim diyor ki yarattı, ben sizin Rabbiniz mıyım değil miyim dedi. Galu bela, bütün ruhlar bela dedi. Ama onun yorumunda diyor ki Peygamber Efendimiz bir kısmı korkusundan bela dedi, celalından. O depremi yaşayıp da korkmamak mümkün değil, elde değil yani. Düşün ki 10 katlı bir binayı bir kibrit sallar gibi sallıyor. Öyle bir ses çıkarıyor ki o anda Allah'tan başka hiçbir şey yok. Ne devlet var, ne şu var, ne bu var. Fakat şu anda unutmadan söyleyeyim. Kimin neye gücü yetiyorsa imkanını yoklayarak yardıma destek verecek. Ama akıllıca destek verecek. Akıllı olmazsa olmaz. Organizeli olmazsa olmaz. Ne lazım? O işle ilgilenene soracaksın. Biz yolda gelirken bizim delikanlı efendim en çok ihtiyacın teneke soba olduğunu tespit etti. Falan yerde 200 tane WC ihtiyacı var. Suni.
Yerleşmiş çadırlar kurmuşlar ama tuvalet ihtiyacı var. O büyük bir ihtiyaç. Efendim, yani bu ihtiyacı adaletli dağıtanlar, bu kadar hadisenin içerisinde bazı insanlar var ki o görevlendirilmiş fakat gelenleri kendi tarafına yönlendiriyor devamlı. Halbuki burada böyle bir şey başladı mı herkes kardeştir. Hatta gavur bile kardeştir. Bu gavurdur, bu Müslümandır, bu şudur, budur. Allah'ın mahlukuna ayrım yapılmaz. Kimin neye gücü yetiyorsa elimizden geldiği kadar yardım edeceğiz. Ama nakit yardımlara gelince paraları muhakkak emin yerlere teslim edeceksiniz. Onlar da nokta atışı yapacaklar. Onlar tanıyanlar. Falan dul, falan yetim, falan evsiz, falan barksız. Bunu yapan sağlam ellere teslim edilmezse adam Gölcük depreminde ne dedi? Allah depremi başımızdan eksik etmesin dedi. Böyle diyen zalimler var. Ölmüş kadının kollarını keserken Mehmetçik çekti, alnından vurdu. Kolunu kesiyor, bilezik var. O da ben insanım diyor. O da ben insanım diyor yani. O insan değildir. Onun için yardımlarımızda da şuurlu olalım. Yardım muhakkak edeceğiz. Hiçbir şey yapmıyorsak dua da en büyük yardımdır. En büyük yardımlardan biri budur. Şimdi gitmişiz, bağa sığınmışız. Ben yaşlıyım ya, benim çocuklar beni korumaya çalışıyorlar. Hiç olmazsa 1-2 saat uyu. Yahu evladım uyuyayım da nasıl uyuyayım? Dışarıda benim kardeşlerim bu vaziyette. Kucağında bir hanımefendi düşün. Yatacak yeri yok, evi yok, barkı yok. Nasıl uyuyacaksın? Uyuyorsan demek ki men lem yehtüm bi umuril müslimin feleyse minhum. Müslümanların derdiyle ilgilenmeyen Müslümanlardan değildir. Ha, neticede madem ki Allah'ın halifesiyiz ya şeytanın halifesiyiz, evvela ciddi bir tövbe edip topyekün Cenab-ı Hakk'a dönmemiz lazım. Camilerin cemaati azalmamalı. Camilerde gençlerimizin sayısı gün be gün artmalı. Çünkü bir hazan mevsimi geçirmişiz. Cumhuriyetin ilanıyla beraber kuranlar o günden bugüne kadar bir nesil, herkes değil, bir nesil batı, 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 batı diyerek canımızı çıkardılar. Akif Cennet Mekan'ın canı çıkmış. Ne demiş? Batı, batı diyerek eyvah hep batıyoruz. Batının bize hiçbir şey lazım değil. İlmi bile lazım değil. Topyekün pislik içerisinde adeta cehennem. Yeryüzünde 8 milyarın 7 milyarı Allah'ımıza düşman, peygamberimize düşman, kitabımıza düşman, kıblemize düşman, her şeyimize düşman. Hiçbir ahlakları bize lazım değil.
Ama bir nesil var, içimizde beraber yaşadığımız, ne edip edip bu milleti İslam'dan uzaklaştırmak için ellerinden gelen her türlü entrikayı çeviriyorlar. Allah şerlerinden korusun. Ve yaşadığımız o belayı da bir daha ümmeti Muhammed'e vermesin. Şimdi mukayese ediyorum zihnen. Deniz seviyesinin 378 metre altında Lut Gölü var. Lut Aleyhisselam'ın kavmini altını üstüne getirdi Cebrail Aleyhisselam. İçinde Lut Aleyhisselam'ın hanımı da var. Altını üstüne, deniz seviyesinin de 378 metre aşağısına gömdü. Fakat Merkez Maraş olmak üzere Diyarbakır, Mardin'den tut ta Adana'ya kadar, ta Ürdün'e kadar, hatta İngiltere'ye kadar ulaşan asrın en büyük felaketi. Onu duymayan, görmeyen o gürültüyle geliş bir kere koca dünyayı şöyle bir salladı. Arkasından güp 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 o büyük apartmanlar, apartmanlar kağıt parçası gibi sallanıyor. Arkasından 2-3 katı artarak. Beşerin ona tahammülü olmaz. Rabbimizin en çok dua ettiğim dualardan bir tanesi Peygamberimizden öğrendim. Ya Rabbi, biz artık hiç olduk. Azabından affına sığınıyoruz. Celalinden cemaline, gazabından lütfuna, inayetine. Senden başka hiçbir şeyin varlığına inanmıyoruz. Bize merhamet eyle Allah'ım diye yalvarmaktan başka elinden hiçbir şey gelmiyor. Zaten gelmez de, mümkün değil. Onun için her türlü gücün, kuvvetin bittiği yerde zaten işin aslında, şimdi depremde etrafı dinleyeceksiniz. Jeolojik olaylar şöyle oldu, böyle oldu. Bunu tabiat yaptı. Tabiata Cenab-ı Hakk'ın verdiği istidada biz bir şey demiyoruz. Elhamdülillah inananlardanız. İnanmayanlar gibi değiliz. Ateş yakar mı? Yakar. Ama Allah izin verirse yakar. İbrahim'i yakmadı. Deniz boğar mı? Boğar. Musa'yı boğmadı. Bıçak keser mi? Keser. Ama Allah izin verirse keser. Falan adam öldürebilir mi? Silahını çeker öldürür ama Allah izin vermezse tabancanın tetiği çalışmaz. Yani öldüren de dirilten de hayat Allah'ın elindedir. Biz ona karışmıyoruz. Lakin şunu söyleyeyim bırakayım. İzmir'den bir hanımefendi, bizim bu sohbetlerimizi dinleyen bir hanımefendi telefon ediyor. Hocam senden şunu duymak istiyorum, lütfen söyle ne olursun. Bu depremin ana sebebi nedir? Dedim ki bacım, kardeşim, bu depremin bir sürü sebebi var. Telefonla konuşulmaz. Sonra konuşuruz inşallah. Konuşacak vaziyette de değiliz. Telefonumun şarjı bitiyor. Yeniden dolduracak ceryan yok.
Şimdi gelirken aklıma ya bu hanımefendinin sorusuna cevap versem ne derdim acaba? Şu hadis-i şerif aklıma geldi. Düşündüm, hadis-i şerif, Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Ümmetim 15 şeyi yaptığı zaman فَلْيَرْتَقِبُوا اِنْدَ ذَٰلِكَ رِيحًا خَمْرَاءَ ev hasfen ev meskan. O zaman kızıl rüzgarı, depremleri, hasifleri, mesihleri, depremden daha tehlikeli olaylar. Evinden eve insan girdi, çıkarken domuz oldu, Allah esirgesin. Beni İsrail'de bunlar oldu. Bunlara da mesih diyoruz. Onlar da olacak zamanla, kıyamete yakın. Bu 15 şey nedir? Şu anda da hatırıma hepsi gelmez. Fakat aklıma gelenlerden birkaçını sayayım. Derecesine göre Hazreti Ali Efendimiz Peygamberimizden naklediyor. 1. İzâ kânel mânemü düvelen. Allah başımıza tam inanmış Müslüman idareciler versin. Devletin idari mekanizmasında görev yapıp da suistimal edenler, suistimal edenler, yolsuzluk yapanlar, umumun hukukuna tecavüz edenler, torpille morpille iş yapanlar, haklıyı haksız, haksızı haklı yapanlar, ehil olmayanlara kadrolar verip ehil olanları dışarıya atanlar, garibi kurabayı. Daha bunun gibi say sayabildiğin kadar devletin malını yiyenler. İlk numaraya bu kaydolunmuş. Kur'an-ı Kerim'de de depremden evvel de söylemişimdir. Cenab-ı Hak kötüleri bir bir saymıştır. Başta şeytan, Nemrut, Firavun falan. Fakat hepsinden tehlikelisi Haman. Devlet idarecisini yanlışa yönlendiren. Firavun kaç defa Musa'ya iman etmeye niyet etmiş, kanatların altında büyümüş bir yetim çocuğa mı tabi olacaksın diye Firavun'un imanını engellemiş. Devletin beynine nüfuz edip dengeyi alt üst edenler bir. İki, ve zekatü maremen. Allah'ın verdiği serveti zekat vermek mecburiyetinde. Zekat zenginin malı değil, fukaranın hakkıdır. Zengine emaneten verilmiştir. Sana veriyorum ama fukaraya vereceksin. Ama zekat verenler nereden çıktı bu bela başıma dercesine, bir belayı defnedercesine zekat verenler. Hanımına itaat edip annesini itakaka yapanlar. Hanıma itaat etmeyelim, hanımlara sopa mı atalım? O manaya değil. Hanımlar da insaf etmeli, erkekler de insaf etmeli. Merhamet etmeli. Ama öyle sütsüzler var ki ya annen ya ben diyor. Bazı merhametsiz anneler de var ki gelini kıskanıyor, bu ne nereden başıma çık getirdin diyor. Ne yapsın erkek o zaman? Öyle zor bir yerde kalıyor ki diğer taraftan etti dört. Arkadaşının koluna girip eğlenmeye giden babasını ite kaka eden, babaya zulüm. Cenab-ı Hakk'ın Gazabını cezbeden olaylar. İkisi daha hatırımda. Birisi, nerede bir imansız, dinsiz, Allahsız varsa milletin başına geçmek için yırtınanlar. Allah yok, peygamber yok, din yok, diyanet yok. Allah dedin mi rahatsız oluyor. Bu tip hadiselerin ana sebeplerinden bir tanesi. Ve lu'ine ahiru hâzihil ümme evveleha. Tarihine, geçmişine lanet okuyan bir nesil meydana gelir. Ben kulağımla duymuşumdur televizyonda yıllar önce. Bir zalim, bir hain, bir kafir diyor ki 600 senelik Osmanlı İmparatorluğunu bu mübarek milletin üstüne çekilmiş kara bir leke kabul ediyorum. Bunlar da insanım diye geçiniyor. Tarihine lanet okuyan lanetlik bir nesil. Onun için ilerisi hatırıma gelmiyor. Bu hadis-i şerifin birkaç tane daha var. Ama yeryüzünde sadece bunlar değil. Allah'ın razı olmadığı her günah semavatta bir delik açıyor. Sonra bela ve musibet dalgaları açılınca oradan bela ve musibetin yağmurları yağmaya başlıyor. Hep birlikte tövbe edeceğiz. Şu kadarcını söyleyeyim. Musa Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak bildirdi ki falan kabileye söyle, falan günde onlara bela vereceğim. Onlar da kendi aralarında toplandılar. Biz nasıl olsa helak olacakmışız. Birbirimize yardım edelim. Herkes birbirine yardım etmeye başladı. O gün geçti, bela yok. Devam etti, bela yok. Musa Aleyhisselam'a bize yalan mı söyledin dediler. O da dedi ki ya Rabbi ben yalancı gibi oldum. Bu işin aslı ne? Cenab-ı Hak emretti ki birbirini seven, birbirine yardım eden bir millete, bir kavme ben azap etmem. Azabı kaldırdım. Er-Rahimun yerhamuhumur Rahman. Birbirine merhamet edenlere Allah da merhamet eder. Benim dediğim gibi ya Erhamer Rahimin irhamna. Ey merhametlilerin en merhametlisi. Senin merhametine dekalet ettik, sen de bize merhamet et. Oradan başka hepsi boştur. Devlet şu anda güçlü, yağdırıyor maddi her türlü imkanları yağıyor. Fakat bir de ehliyet lazım. İnşallah onlar da olacak. Milletimiz bu badireyi atlatacak. Rabbimize niyaz edeceğiz ama ders alacağız. Giden zaten gitmiş. Hiçbirini geriye getiremezsin. Ama bize lazım olan, elhamdülillah biz etrafıma zarar verecek insan değiliz, müminiz. Bize lazım olan ders alıp estağfirullah deyip kusurlarımıza tövbe edip sıdkla Mevlamıza yönelmektir. Allahu Zülcelal hepimizi, hepinizi arz-ı semavi her türlü bela ve musibetlerden muhafaza eyleyip kardeşlerimize, hepimize merhametiyle muamele eyleyip kendisine dönme basiret ve firasetini cümlemize lütfu ihsan eylesin. Rıza lillahil Fatiha.